Şimdi kısaca arkadaşlar, şu gördüğünüz paramparça oluyor böyle. Tamam mı? Bunu nasıl değiştireceğiz? Şöyle değiştireceğiz. Bu böyle çıkmıyor. Bunun böyle çıkma yolu yok. Bak bunun burada normalde vidası var. Tamam mı? Burası kırılmış, parçalanmış. Burası parçalanmış. Bunu zamanında halletmişler sökmeye çalışırken. Bu gitmiş. Şimdi ben yeni getirdim içinden. Dur açayım onu. Şimdi bunun için önce şu sigorta şeyini çıkarmak lazım, kapağını. Nerede bizim tornavidamız? Burada. Sigorta şemamız, kapağımız. Bak bunun burada bir vidası daha oluyor. Şu vidayı çıkartıyoruz. Heh. Kırılmış zaten. Ana sağlamış zamanında. Şimdi güzellikle, hassasiyetle yeni kapağımızı takalım inşallah. Şöyle şu ahşabı taktıktan sonra bunu takıyoruz. Şunu taktık. Buradan oturttuk. Şimdi bunu da böyle bastırarak şuradan vidasını takacağız. Şurada hafif bir ses var sanki ama. <clears throat> Göreceğiz bakalım zamanla ses yapayım yapmıyor mu, ama iyi oldu bak. Orası ne güzel, mis gibi. Burası mis gibi. Oh. Zamanla şu çatlakları da yapacağız. Çok güzel olacak.